Herkese merhaba. Sesan Tıbbi Cihazlar'dan Fatih Kayalı ben. Bugün sizlere Primedic marka EVO model monitörlü defibrilatörümüzün kullanımından bahsedeceğiz. Bizi izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Şimdi defibrilatörümüzün bir EKG modülü mevcut. Biz simülatörümüzü bağladık. Ortalama 70 pulse'lik bir EKG sinyali gönderdik. Şu anda ekranda sinyallerimizi görebiliyoruz. Aynı zamanda buradan kanal ayarlarımızda, kanal görüntüleme işlemlerimizi de yapabiliyoruz. Monitörümüzde aynı zamanda SPO2 modülümüz mevcut. Nellcor uyumlu. Şöyle gösterelim. Kendime bağlayayım. Çok kısa bir zaman zarfı içerisinde SPO2'yi de hemen ekranda göreceğiz. Evet, SPO2 sinyalimizi ve ölçüm sonucumuzu ekranda görebiliyoruz şu anda. Aynı zamanda NIBP modülümüz mevcut. NIBP modülümüz için de şöyle monitörümüzün sol tarafına soketimizi yerleştiriyoruz. Yerleştirdik. NIBP düğmemize bastıktan sonra tansiyon ölçümümüz başlıyor. Kaf şişmeye başladı şu an. Kaf basıncımızı da ekranda görebiliyoruz. Şu an tam ölçüm almadığı için tekrardan yapıyorum. Evet. Ekranda görüyoruz. Çıkartalım. Bir de işlem uygulayalım. Modüllerimizi sökelim.
Kenara alalım. Şimdi görmüş olduğumuz bir test cihazımız. Bu cihazımızda defibrilatörlerin jül oranlarını ölçebiliyoruz. Ayarladığımız verimli bir şekilde kaşıklara aktarılıyor mu diye. Şimdi işlem için öncelikle şöyle yapalım. Kaşıklarımızı alalım, koyalım test cihazımızın üzerine. Cihazımızın konumunu men konumuna getirelim. Joule düğmesine basıyoruz ondan sonra. Şu anda bizden joule ayarı yapmamızı istiyor. Önce biz 100 joule başlayalım. 100 joule bastık. Kaşıklarımızla şarj düğmemize basıyoruz. Yüklendi. Şu an tam temas etmediği için alamadık. Şöyle yapalım. Tekrardan 100 joule yükleyelim. Şarj düğmemize bastık. Şu an yükleme yapıyor. Evet, 100 joule verildi. Şu anda da cihazımızda verilen joule miktarını görebiliyoruz test cihazımızda. Bir işlem daha yapalım. Bu sefer 200 joule ayarlayalım. 200 joule ayarladık. Şarj edelim. Ediyoruz. Evet, 200 joule verdik. Test cihazımızda da verilen joule miktarını görebiliyoruz. Cihazımız bu şekilde çalışıyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sorularınız olursa videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz.